Eskişehir Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde edebiyat öğretmeniyim. Ee, kendi okulumu birinci tercih olarak yazdım. yedi tane ayrı proje okuluna tercihte bulundum. Buna rağmen puanımın da yüksek olmasına rağmen hiçbir okula atanamadım. Havuzda kaldım. Benden daha düşük puanı olan arkadaşlarımız atandılar. Yani neye göre yapıldı onu da bilmiyoruz.
Ben de Atatürk Endüstri Meslek Lisesi'nde Bilişim Teknolojileri öğretmeniyim. E, alanımda puan sıralamasına göre normalde beşinci sıradayım. Bizim bölümde altı kişi kaldı. Benden düşük puanlı üç kişi okulumda kaldı. Yüksek lisansımda olmasına rağmen, tezli yüksek lisansımda, kendi alanımda tezli yüksek lisansımda olmasına rağmen hiçbir açıklama yapılmadan e, il emrine alındım.
Ben Gazi Meslek Lisesi'nde uygulama anaokulu öğretmeniyim. kırk yıldır öğretmenim. otuz sekiz yıldır e, okulumda öğretmenlik yapıyorum. Ben meslekçi değilim, anaokulu öğretmeniyim. Yine kültürcü değilim, anaokulu öğretmeniyim. Ama beni de proje okulları için mağdur ettiler, ben de gidiyorum.
Tek bir bölümden.
Tek bir bölüm var okulumuzda, grafik bölümü, proje okulu olarak. Ama biz bu tek bir bölümden dolayı mağdur oluyoruz.
Siz o bölümde ders vermiyorsunuz.
Hayır, asla. Sınavla gelmedim.
üç altı yaş.
O bölümün öğretmeni değilsiniz.
üç altı yaş çocuklarına öğretmenlik yapıyorum. Okul öncesi öğretmeniyim. Ama e, proje okulu e, diye kapsamında beni de, evet, benim aylıkla ödüllendirmem var.
Ödülleriniz, ödülleriniz var.
E, kaymakamlık ödüllerim var. Ben kırk yıllık öğretmenim ama asla oturmuyorum. Çalışıyorum. Yine benim e, anaokulu öğretmeni arkadaşım Türkiye birincisi projesi, proje sahibi, Türkiye birincisi. Ama o da e, bu proje okulundan dolayı e, mağdur.
O da havuza alındı şimdi mesela.
O da havuza alındı.
Türkiye Sizin de var benzer bir mağduriyet.
Evet.
Ee, çocuk gelişimi eğitimi öğretmeniyim. Ben de e, kırk yıldır bu mesleği yapıyorum. Bu okulda e, çalışıyorum uzun yıllardır. Yurt dışında da beş yıllık bir sınavla gittim ve beş yıllık orada da hizmetim var. E, ödüllere gelirse evet, bolca ödülümüz var. E, dört tane benim de ödülüm var. Puan derseniz okulda şu an e, en yüksek puanlardan bir tanesiyim. Ve ben de bu müdürün keyfi atamasına dahil olmuş listesine girmiş öğretmenlerden bir taneyim. Bölümümde üç öğretmen arkadaşım var.
E, diğer öğretmen arkadaşım da gene yüksek puanlı ve kıdemli bir öğretmen. Bir e, üçüncü e, çocuk gelişimi eğitimi öğretmeni arkadaşımız da daha genç. Hatta norm fazlasıydı. E, norm fazlası da sürekli değiştiği için şu an kim norm fazlası kim değil söyleyemiyorum size ama biz kara listeye alınan gruptayız. Bu özelliklerimize rağmen.
Sayın Bakanımız şöyle bir algı yaratıyor. Sanki bizler bu okulları işgal etmişiz, bu okullardan gitmek istemiyoruz, yeni gelen arkadaşlara yer açmıyoruz gibi bir algı yaratılıyor. Kesinlikle böyle bir şey yok arkadaşlar. Bizler misyonumuzu tamamladığımız zaman kesinlikle gideriz. Tek istediğimiz şu: yeni gelen arkadaşımızın dosyasını açsın, bizim dosyamızı açsın ve bize desin ki hocam yeni gelen arkadaş donanımlı, sizden daha donanımlı. Biz gönül huzuruyla kurumumuzu o arkadaşa teslim etmeye hazırız. Ve severek, o arkadaşımızı takdir ederek kurumumuzdan ayrılırız. Tek istediğimiz bu. Yani kurumumuzu ve çocuklarımızı bizim gibi, hatta bizden daha iyi gençlere bırakmak. Zaten amacımız bu. Bütün mücadelemiz bu.
Peki yaşanan bu mu? Yaşadığınız mı?
Yaşanan bu değil. Bu şöyle bir algı yaratılıyor. Sanki biz oralara işgal ettik, yeni yetişen değerli pırıl pırıl arkadaşlarımızın oraya gelmesini engelliyoruz. Hayır. İyi bir kriter olsun. Lütfen ve rica ediyoruz. Bizim yerlerimizi onlar alsın. Başarılı öğretmenlerimiz gelsin. Biz de gönül huzuruyla başka yerlere gidelim.
Öyle mi geldi okullara?
Kurumumuzu... Hayır.
Okullarınıza onu soruyorum.
Hiçbir kriter yok. Gelen arkadaşların kriterlerine biz hangi kriterleri karşılayamıyoruz belli olmadığı gibi aldığımız duyumlar bizim beklediğimiz kriterlere çoğu öğretmenin, istisnaları saymıyorum, atanan çoğu öğretmenin aslında kriterlere uymadığını görüyoruz. Eğer biz yanılıyorsak olabilir. Bunu bize gösterebilirler. Çok zor değil. Yani bir biz bu okulda neden kalmak istediğimizi açıklayabiliriz. Peki müdürler bizim neden gitmemiz gerektiğini açıklayabilirler mi? Neden açıklamıyorlar? Bize açıklasınlar. Biz seve seve okullarımızdan ayrılalım. Okullarımızı çağdaş, donanımlı öğretmenlere teslim edelim. Bunu istiyoruz. Tek istediğimiz bu. Aramızda doktorası olan, tezli yüksek lisansı, tezsiz yüksek lisansı, üstün başarı belgesi, takdirleri olan, alanında en iyi öğretmenlere hiçbir sebep gösterilmeden siz gidin denildi. Ancak gidebilecekleri okullar bile engellediler, havuzda kaldılar. Oralara da gidemediler. Şu durumda çok ciddi bir mağduriyet okulumuzda ve şehrimizde var.
Tüm Bir Sen Sendikası'nın üyeleri yüzde altmış Türkiye genelinde yerleşirken diğer üyeler yüzde kırk olarak ayrılmış durumda. Yani yüzde kırktakiler diğer sendikalara üye olan arkadaşlarımız. Nitelikli eğitim almak anayasal haktır. Her çocuğumuz eşit imkanlarda eğitim almalıdır. Bu yüzden de okulları proje okulu, nitelikli okul, niteliksiz okul diye ayırmak hem velilere hem öğrencilere hem de öğretmenlere yapılan büyük bir haksızlıktır.
Proje okulu bir garabettir ve bu garabete son verilmelidir. Derhal proje okulları uygulaması kaldırılmalıdır. Herkes eşit imkanlarda eğitim almalıdır. Proje okullarının asıl amacı nitelikli okul diye tabir ettikleri ve Eskişehir'in gerçekten çok iyi öğrencilerinin gittiği bu okullardaki kurum hafızasını yok etmektir. Buradaki özellikle Atatürkçü, Cumhuriyetçi öğretmenleri buradan alıp o kurumdaki kültürü yok etmek istiyorlar. Çünkü okul bir kültürdür. Özellikle oradan mezun olan öğrencilerle, velilerle içli dışlı oluyorlar. Yetiştirdikleri öğrencilerin kalitesi, mesela Eskişehir Anadolu Lisesi, oradan mezun olanlar Türkiye'nin geleceğine yön veren kişiler. Ve bu mezunları verirken de bunları belli zihniyetteki kişilerin yetiştirmesini istiyorlar. Araştırmayan, sormayan, biat eden kültürde öğrenciler. Tek tip model. Zaten istedikleri de öğretmen tipi de budur. Tek tip öğretmen. Dolayısıyla tek tip öğretmenin yetiştireceği öğrenci de tek tip öğrenci olacaktır. Bunlar araştırmasın, sormasın, itiraz etmesin, nedense yapılsın. Ama gençlik bugün göstermiştir ki öğretmenlerine sahip çıkıyorlar. Gençlik bugün dedi ki ben öğretmenimi yalnız bırakmayacağım. Bütün okullarda öğretmenlerine destek vermek için onlar da bahçede değişik etkinlikler yaptılar. Buna eylem deyip çocuklara disiplin cezası vermeye çalışıyorlar. Eylem değildir bu, vefadır. Bu vefa duygusuyla öğretmene sahip çıkmadır. Bu da proje okullarındaki öğretmenlerin aslında öğrencilerle çok iyi bir bağ kurduğunu göstermiştir bugün. Tamamen keyfiyete dayalı, hiçbir kritere bağlı olmadan kendi istedikleri, yandaş sendikadaki insanların isimlerinin daha çok yer aldığı isimleri bakanlığa gönderip onay alarak bizimle çalışabilirsin, çalışamazsın deme lüksüne sahip oldular. Böylelikle proje okullarına dört artı dört yıllığına, yani toplam sekiz yıllığına çalışacak öğretmenler şu anda mağdur edilmektedir. yüz seksen bir öğretmenimiz Eskişehir'de istemelerine rağmen hiçbir okula atanmamıştır. Neden olduğunu sorduğumuz zaman hiçbir cevap alamıyoruz. Burada atanamayan öğretmenlerimiz de mağdur. Yani o okulda olmayıp da proje okulunu isteyen neden atanmadım sorusuna cevap bulamıyor. Öğretmen odasını ayrıştırdılar, öğretmenleri birbirine düşürdüler. Çünkü bir kriter olsaydı kalan da zan altında kalmayacaktı. Giden neden gidiyorum diye soruyor, gelemeyen neden gelemedim diye soruyor. Ama bakanlık bize her zamanki gibi kör, sağır, dilsiz.
Proje okulları bir garabetti. Şimdi bu garabette yeni başka kaotik garabetler yaşanıyor. Öğretmenler mağdur, öğrenciler mağdur, veliler mağdur. Bu işte herkes sıkıntılı, herkes şikayetçi. Ee, şu anda ben bir araya geldiğim, eğitim işte bir araya geldiğim öğretmenlerimin hepsi yıllarını bu mesleğe vermiş, alanlarının en iyi isimleri ama neden gönderildiklerini bilmiyorlar. Bir başka şekilde yine proje okuluna gelmek için başvurmuş birbirinden değerli öğretmenler var. Neden alınmadıklarını bilmiyorlar. Ortada büyük bir keyfiyet var. Tamamen okul müdürlerinin keyfine ve aslında arka planında da aslında Türkiye'de okulları daha da iktidarın güdümünde ideolojik yönlendirmeyi amaçlayan bir kampanyanın son ayağıyla karşı karşıyayız. Burada maalesef ne eğitim camiasının e, emekçileri olan öğretmenlerin sözleri dinleniyor, ne onların tavsiyeleri dinleniyor, ne liyakate bakılıyor, ne deneyime bakılıyor. Hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde öğretmenin sözü dinlenmiyor. Ortada büyük bir yanlış var. Bir, yapılması gereken bir an önce bu atamaların iptal edilmesi gerekiyor. İptal edilmesi gerekiyor. İki, en kısa sürede bu proje okulları garabetine son vermek gerekiyor. Buradan ortak talebimiz bizim eğitim işten, eğitim camiası, eğitim emekçileri, öğretmenlerimiz adına ortak talebimiz ne olduğu belli olmayan tamamen keyfi atamalara son verilsin.
Burada çok büyük bir haksızlık söz konusu. E, tamamen keyfiyete dayalı atamalar, arkadaşlarımızın liyakatlerinin hiçe sayılıp e, öğrencilerinden koparılması ve itibarlarının bu şekilde yerler altına alınması bizim için kabul edilebilir bir durum değil. O nedenle e, bundan sonraki eylemliliklerimiz ve e, açıklamalarımız da devam edecek. E, sonuna kadar e, nereye gidebilirsek gideceğiz. Bu arkadaşlarımızı asla ve asla yalnız bırakmayacağız.
Çok büyük bir dayanışma var. İşte Eskişehir'de, işte İstanbul'da, işte Türkiye'nin her yerinde öğrenciler direniyorlar. Almayın öğretmenimizi, öğretmenimizi bırakın, öğretmenimizi bizden koparmayın diyorlar. Biz hem o öğrencilerin hem onların velilerinin hem de büyük bir mağduriyetle karşı karşıya kalan öğretmenlerimizin yanındayız. Yanında olmaya devam edeceğiz. Bakanlığa da bu yaptığı hatadan bir an önce dönmesi çağrısında bulunuyoruz.